Bak bir de bu var. Şuna da bakayım mı bir? Çok merak ettim.
Sadece su yağsaydı ne olurdu?
Asit. Asit yağmuru.
İşte bugün bunun videosu.
Maka sülfürik asitle muhattabız. Kontrolümün dışında hiçbir şey oluk oluk akacak.
Aa dur bakayım.
Bugün bunun videosunu çekeceğim.
Şimdi tertibat
Ha, bu arada bana sorarsanız ya Uras abinin yaptığı içerikler çok güzel bence. Yani enteresan şeylere bakıyor ve sarıyor. Yani hem zaten matrak adam. Ben seviyorum videolarını valla. Bir ara şeylerini izliyordum işte. Bu olur mu, bu olmaz mı? Bu işte internet efsanesi falan. Onları da izliyordum. Ama bunlar sarıyor. Kötü diye söylemedim. Bunlar daha eğlenceli.
hazır. Yani yağmur bunlardan oluk oluk akacak. Birazdan anlatacağım bakırdan spirali nasıl yaptığımı, merak etmeyin.
Enerjisi de güzel adamın.
Fakat şimdi burada altmış mililitrelik bir şırıngam var. Onu buradan vereceğim zaman asitin, bakın şunun olmasını istemiyorum. Çünkü şaka maka sülfürik asitle muhattabız. Kontrolümün dışında hiçbir şey olmaması gerekiyor. Bunu da buraya sabitleyeceğim.
Ayıp abi, abone olmamışsın. Kim diyor amına koyayım? Nereden abone oluyordu? <laughs> Olmamış. Ben kendim aratıp bak.
Şu an her şey iyi.
Kendim aratıp giriyorum kanallar. İşte YouTuber'ların gıcık olduğu şey bu. Aktif izliyorsun pezevenk, niye abone olmuyorsun diyorlar ya, haklılar.
Bakın sabitledim. Hiçbir yere gitmiyor. Gayet iyi. Bunu da şöyle koyacağım altına. İyice sıkışmasını istiyorum.
Benim Instagram'ım da öyle. iki bin on sekizden beri herif mesaj atıyor bana. Ağırlıklı olarak kızlar. Hiçbiri takip etmiyor baba. Bu neyin tribi bilmiyorum. Etmiyorlar. Mesajlar seviyor, ölüyor bilmem ne işte böyle kardeşlerim var öyle abimsin canımsın. Takip yok. Ayıp denen bir şey var. Bizim Instagram algoritmaları nasıl biliyor musunuz? Size bir şey anlatayım mesela. Hatta canlı canlı göster şey söyleyeyim size. Son iki haftada benim Instagram'da mesela ne olmuş ben size basitçe anlatacağım. Bak istatistikler. Bekle. Şimdi siz ne görüyorsunuz? Bizim bir takipçilerimiz var değil mi işte? Benim mesela bir nokta yedi milyon. Şimdi bir nokta yedi milyon ama nasıl direniyor onu anlatacağım. Bu hafta, daha doğrusu on dokuz Ağustos'tan itibaren evet gelen takipçi sayısı otuz sekiz bin, takip etmeyi bırakan sayısı yirmi üç bin. Yani bildiğin bir, norm on iki bin on üç bin ortalama vermiş. Aslında bizim bu başından böyle beş yıldır takipten çıkanlarla takip edenlerin dengelenmesiyle büyüyor bu sayfa. Niyesi bilmiyorum öyle. Yıllardır bu böyle. Yani hatta son yedi gün değil de size son doksan günü güncelliyorum.
Son doksan günde takip etmeyi bırakanlar iki yüz yetmiş sekiz bin, takip edenler beş yüz otuz altı bin. Yani kazandığım takipçi sayısı iki yüz elli sekiz bin. Son doksan gün içerisinde beni iki yüz yetmiş sekiz bin kişi takip edip bir ara takipten çıkmış. Neden? Bilmiyorsun. Öyle yani. Yani herkes de bu böyle. Sadece ben de değil. Mesela takipçilerimin yüzde otuzu yirmi beş ila otuz dört yaş arası. İşte yüzde kırkı on sekiz ile yirmi dört yaş arası. Yüzde sıfır nokta dokuzu altmış beş plus falan filan. Ama bu şey dengesi çok garip. Ee, ne derler? Takipten çıkma ve gelme olayı çok enteresan. doksan gün içinde ne oldu da beni iki yüz yetmiş sekiz bin kişi takipten çıktı. Basıyor, seviyor, ha kral adam diyor. Tıklıyor sonra ki sikerim amına koyayım. <laughs> Çıkıyor herhalde, ne bileyim. Yok çekiliş dönemi falan değil ki ama çekiliş falan ben Instagram biliyorsun normal kullanıyorum yani. Benim herhalde en az reklam alıp Instagram'a atan benimdir camiada. Benim hiç öyle şeylerle işim yok. İşte mesela bu sabah şeyin taşşaklarını ısıran gör-, görüntüyü attım. Bir sürü kişi takipten çıkmış. Niye çıkıyor? Ne olmuş? Gül işte. Çok kasıyoruz ya. <laughs> Ben de çok güldüm sabah. O sesine çok güldüm.
Şimdi tehlikeli yere geldik. Evet, özel bir önlük bu arkadaşlar. Sadece kimyasal malzemeler için yapılmış. Asla kimyasal bir aside geçit vermeyen bir önlük bu.
Oo, bir de onu senin malzemeyle kaplasan.
Bu da gözlük, yine kimyasal malzemelere dayanıklı. Aynı zamanda çıkacak buhara da dayanıklı. Bu da maskemiz. Maskenin aslında böyle filtreleri de var. Fakat zaten açık havadayız. Ben sadece bunu yüzümü korusun diye kullanacağım aslında. Açık havada olduğumuz için sıkıntı olmayacak.
<laughs> Abicim kedileri al oradan.
Şimdi nasıl bir sistem kurduğumuzu anlatayım.
Hmm.
Şöyle bir plak aldık. Uzun vidalar kestik. Bunları buraya sabitledik. Sonra bakır bir boru aldık. Çünkü sülfürik asitin bakıra hızlı bir etkileşimi yok. Bakırı aldık. Bir daire çizerek spiral şekline getirdik. Ama ondan önce iki milimetrelik küçük matkapla delikler açtık. Yağmur düzeneğini ortaya çıkardık. Elimizde altmış mililitrelik bir şırınga var. Şuradan asidi verdiğimizde
Ay bugün bir ara Fall Guys oynayalım ya. Dün çok özlediğimi fark ettim. Çok keyif aldım. Bugün de oynayacağım.
aşağı yağmur gibi düşecek. Zaten aslında biz bunu önce teflon kabloyla simüle etmiştik.
Zıplaya zıplaya. Abi bildiğim kadarıyla mesela ben seni yanlışla takipten çıktım. O ç- takipten çıkanlara bir yazıyor. Geri takip edince takip edenlere yine bir yazıyor. iki yüz elli bin tane mi bu şimdi?
Şimdi simülasyon için böyle derme çatma bir şey yaptık. Bakın şuralara delikler açtık. Bu arada Robotzade'ye teşekkürler. Bu teflon hortumu onlardan aldık ve onlarla beraber deldik ve böyle bir yağmurlama sistemi yaptık. Çalışıyor mu çalışmıyor mu ona bakacağım. Su veriyorum.
Mis.
Çalışıyor. Yağmur gibi aktı, gördün mü Kamil? Şimdi arkadaşlar ilk önce sünger. Aşağıda ısıya dayanıklı cam var. Hadi bismillah.
Borcam.
Bakın eldivene direkt etki yaptı. Görüyor musunuz? Sararttı ve yaktı ama nitril eldiven olduğu için buna dayanıklı. İşte sülfürik asit yağmuru yağsaydı ne olurdu bir süngere?
Abo. Şeyi, ayakkabıyı eritecek ya, onu merak ettim thumbnail'daki.
Normal bir şekilde bir sünger olsaydı, asit yağmurunun içinde kalsaydı hali böyle olur. Bunun altında hani ayak... Diyelim tuvalettesin asit yağmuru sırasında.
Iıı, karamel oldu.
Bittim, eridim. Klozetin içine düştüm.
Hadi sen erimedin, temizliğini yapacaksın, tuvalet kağıdı lazım.
Suyla duman çıkartmasın.
Nereden duman çıkartacağı
Baba elini kepçe yaparsın artık, o çaresi. O kepçeyle böyle löş diye alırsın bak. Hareketi görüyor musun? Bak. Başka çaren yok.
önemli Kamil. Tuvalet kağıdını koydum. Yağmuru yağdırıyorum. Hazır mıyız? Yağıyor yağmur. Oho.
Oo.
Kamil.
<laughs> Kamil.
Kapkara oldu.
Kamil. Kobra bu, kobra.
Venom. Tam Venom.
Şimdi ben bunu izlediğimde aklıma ne geldi biliyor musunuz? Daha doğrusu Musab'ın aklına geldi. Breaking Bad'deki banyo sahnesi. Adam cesedi eritiyor ya. Fakat alttaki banyo da eriyor. Çünkü büyük ihtimalle o hidroklorik asit. Seramiği de eritebiliyor yanlış bilmiyorsam. Tuvalet kağıdını bu hale getirdi. Biraz üstüne dökeyim mi?
Dök dök. Bu güzel göründü yani.
Hesabı silinenler takipten çıkmış sayılmaz mı? iki yüz elli bin kişi.
Sanki böyle yanacakmış gibi oldu.
Oğlum neyi kovalıyorsunuz lan işte?
Yanıyor çünkü Kamil.
Çıkmışlar amına koyayım. Kabul edin lan. Kabul etmemiz lazım bunu.
Yani ne yapıp edip arkadaşlar? Asla asit yağmuruna tuvalet kağıdıyla, tamam mı Kamil? Asla yakalanmıyoruz.
Abi ben böyle haberlerde falan hatırlıyorum sanki. Asit yağmuru yağacak, yağdı falan filan.
Şunu bir atayım, ben anlatacağım onu sana.
Asit yağmurunu merak etmiştin değil mi Kamil?
Evet.
Evet, asit. Gerçekten yağan asit. Ama sülfürik asit değil. Yani baktığın zaman sitrik asit de asit. Ama mandalinanın, limonun içinde var.
Tabii o da yağmur olarak yağsa zararlı.
Hala kesme şeker gördüğümde o salak gibi elimde onları yakıp sonra elimle de böyle ah, ah yandım deyip bütün elimi yakmam geliyor ya. İğrençti yani. O acısı onun iki hafta geçmiş.
Çok garip bir şey olacak.
O kadar çok yandım ki ya düşünüyorum böyle mesela daha çocukken abi beş yaşımdayken mi altı yaşımdayken full çaydanlığı kafamdan aşağı omzumun buradan düşürdüm. Düşürmüşüm. Sürekli bir yerlerim yandı yani. Yüzüme torpil patladı. Bitmiyor. Hep bu maceracılıktan işte. Amına koyayım bunu buraya değdirirsem ne olur pat. Ne oldu? Kaşlarım kirpiklerim yanmış. Aksiyonu seviyorum. Hangi gerizekalı cebine çivi takıp da çekici takıp aikido kuşaklarıyla mahalledeki ağaçlara tırmanır çaka çaka. Tık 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 ayak. Tık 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 ikinci ayak. Sonra o yaş otuz dört. Ah belim, ah belim. Belim tabii.
Uzaklaşmam gerekiyor.
Torpil savaşı yapılır mı ya? Mahallede iki gruba bölünüp torpil savaşı yapardı. Kız kaçıranlar, füzeler boruların içine koyulmuş. Yak baba. Yanından böyle torpil geçiyor. Savaştasın sanki. Ya yapılır, çok eğlenceli de oğlum. Şimdi hani analar babalar kızıyor da bir mantıklı düşünsene, bu normal bir şey mi ya? <laughs> Koyayım. Normal mi bu ya? Tuğkan yakıyorum yak. sekiz tane torpili birbirine bağlamış, böyle tek fitil yapmış yakıyor. Apartman görevlisinin dairesine böyle. Mal evi yakacaksın. Şş, Selime teyzelerin daireye sıkalım mı sıkalım amına koyayım. Koyuyor böyle. Piu! Tak camdan sekiyor, içeri giriyor böyle, az siktir kaç. Teyzem çıkmış oradan. Orospu çocuklar ananı sikerim sizi. Yapılıyor mu şu an? Yapıyor musunuz şu an böyle şeyler? Yapmayın ya. O yüzden söylüyorum. Ha, yo tamam. <laughs> Hayır evet yazmayın. Böyle bir şey yapmayın. Artık o torpil eski torpiller gibi değil. Eski torpiller ya. Ş- abi hadi Cengiz abinin egzozuna torpil atalım. <laughs> Gerizekalı. Adam araba almış arabasını. Niye araba egzozlarına patates tıkardık mesela? E şimdi bunun duyarını kasıyor millet. Yani benim çocuk arabamın egzozuna patates tıksa biri harbi kafa göz girerim aşağıdan yani. Çocuk çocuk dinlemem. Çok tehlikeli şeyler. Biz iç suyunun borusunu patlattık. Ha. İyi bok yediniz. Aa bütün millet pisliklerini dökmeye başladı.
Torpil yasak mı şu an sat? En mantıklısı. Çok güzel. Çünkü olay ses değil artık yani. Onunla fantezi deneyen bir kitle var. Torpil yasak, polis yakalamıştı bir kere, arabaya falan bindirip azıcık korkutmuştu, sonra bırakmıştı. <laughs> Yaş sekiz böyle içeridesin. <laughs> Suçum ne? Torpil batağına düştük abi. Vay be, devir ne değişti bizim çocukluğumuzda. Yok oğlum öyle bir şey. Gidiyordun bakkallardan torpil alıyordun. İyi olmuş yasaklandığı bence. Tehlikeli abi onlar. Tamam oğlum, taktikleri söylemeyin Allah Allah. Köylerde var hala. Ya köy ortamı neyse. Ama şehirde bir de rahatsız edici bir şey ya. Ben böyle on dokuz yirmili yaşlarıma geldiğim zaman mahalledeki çocuklar habire torpil atıyordu. Camdan çıkıp çıkıp sövüyordum. Bağır çağır. Rahatsız ediyor abi. Şimdi kim ne derse desin. Ha, çocuklar eğleniyor. Ne eğleniyor amına koyayım? Bomba patlatıyor dışarıda. Bağır çağır. Evde oturuyoruz, böyle oluyoruz, şöyle oluyoruz. Gitsin Lego ile oynasın, Action Man'le oynasın lan. Niye bomba üretiyor çocuk yani? Hep fantezi var. Dikkat et. İşte on sekiz tane kola şişesinin etrafına bunu sarıp yandan füzeleri koyup işte buna da kolonya ile altlık yapsak nasıl patlar diye denemeler yapıldığı için. Tabii sen zevkini aldın. Evet. <laughs> Zevkimi aldım, yalan yok. Tamam.
Değil. Bir...
Aha. Aha.
Olmayacak galiba bu.
Kanka şu an bir şeyler yanıyor orada. Biraz daha sıksam mı? Bir dakika, bir şey daha deneyeceğim. Volkan'a bakalım ne yapacak.
İşte genelde bu olmadı sandığında patlıyor. Benim o torpil yüzümde, ya torpil poşetindeki tüm barut öyle patlamıştı. Kibritin yanmadığını düşünüp dokunduğum zaman tetiklemiştim. Böyle püf oldum. Toz bulutu bir kalktı, benim kaşlar yok amına koyayım, kirpik yok. Böyle bir korku, bir kitlenme. Kaşım duruyor mu? Gözüm çıkmış mı diye <laughs> bağırıyor. Etrafına böyle boş boş bakıyorsun, ne olduğunu anlamamışsın. Çok kötüydü ya. Hep bende patlıyordu öyle şeyler. Çünkü en çok ben mal gibi öne atlıyordum. Ben bakarım lan ne olacak deyip deyip.
Şeker koydum üstüne.
Salaktım ben ya.
Aşırı yüksek sıcaklığa ulaşacak şeker. Ateş kullanmadan yalnızca şeker ve sülfürik asitle maytabı yakabilecek miyiz? Çok merak ediyorum.
Aha. Aha.
Evet. Vallahi yanıyor. Hadi. Oldu be. Nereden baksan var ya, buna gitseler Ankara'da eğlence mekanlarında şu aktiviteye bir otuz kırk bin lira verilir vallahi. Allah! Şekerle volkan yaktık be.
<laughs> Nasıl da hoşuna gidiyor.
Yolda yürüyoruz, dünyadayız. Musab, sigara içiyorsunuz ya siz.
Asla.
Ne asla lan?
Ben bıraktım ya abi.
Kim içiyor? Bir Serkan içiyor. Serkan amcanız içiyor ya sigara. Kibritine uzandı, asit yağmuru başladı o sırada. Bu arada Serkan düğüne gitti, o yüzden burada değil.
Kibrit triklerini biliyor musunuz? Böyle hiç araştırdınız mı? İşte iki tane çubuğu takıyorsun, ortaya bir tanesini gerdiriyorsun. Onu böyle yaktığın zaman o fışk diye fırlıyor. Değişik değişik teknikleri vardı bunların. İşte parmağınla bastırırsın, fışk çekersin yanar. Ev yakar, evet öyle bir tehlikesi var ama kibrit çok severdim ben. Bir de bunların büyükleri böyle ocak kibritleri olurdu böyle bu kadar. Onlarla çok oynardım. O magic gibiydi böyle. Lastikle yapılanlar vardı. Tuğkan bunları senin bilmen çok korkunç. Niye ya? Ben çocuk, ben o hayatım otuz dört yaşına gelmedim arkadaşlar. Lucifer mısın amına koyayım? Lan ne alakası var, Lucifer kibritle mi oynuyor ya? Bir oturuyoruz arkadaşlar, gece karanlık sohbet falan ediyoruz. İşte birden tam önümüze bir şey düştü. Baktık torpil. Ne olduğunu da anlamadık. Hemen bir koştuk, az uzaklaşıp bir baktık hala torpil atıyorlar. Atanlar da on sekiz yaşında adamlardı. Adamlar torpil ata ata bizi kovalıyordu. Tanım <laughs> sonunda bizim oturduğumuz yere oturup iyi akşamlar gençler dedi. Biz ondan götüm götüm gittiydik. Herifler size torpille savaş açmış lan. Keşke hep çocuk kalsak. Her yeni malzemede niye hep geçmişe gidiyoruz? Oğlum bunları unutmamak lazım çünkü.
Ana bir şeyler oluyor. Anam ne oluyor?
Yandı bitti, kül oldu.
O
Ayakkabıya gelelim ya.
ve ayakkabısıyla asit
Dur daha büyüğü büyüğü var, büyüğü var.
koyuyor. O yüzden derinize değerse asit koyacağım.
Abi büyü büyü.
Hala asitler üst.
<laughs> Yumurta kırmış ya.
Bakın. Venüs'ün atmosferi
Ya.
Ola
Aa bak bu, bu merak ettim bunu.
Yaşam mı olur? Etinize değişkeni en iyi bununla göreceksiniz. Bir tavuk. Yani bunu gördükten sonra tahmin ediyorum dünyada yaşadığımız için şükredeceğiz. Hatta hep aklıma şey geliyor. Dünyadan başka yaşam yeri olabilir mi ki acaba? Bu kadar mükemmelliğin olduğu. Bana zor gibi geliyor ama evren çok büyük.
Hayır abi ara bak yumurta arabaya atma mevzusu da çok çirkin bir çocukluk değil o yani. O iğrenç bir şey arkadaşlar. Biz sunroof'tan maruf'tan sokmaya çalışıyorduk içine denk gelsin diye. Şimdi işte yaş ilerleyince anlıyorsun onların ne olduğunu. O arabaya yumurta içinde patladığı zaman onun kokusu mokusu üf.
Bakın piştiğini görebiliyorum ben.
Kar topu hadi neyse.
Resmen için için pişiyor arkadaşlar. Bakın şeffaf sülfürik asit yandığı için tavukla birleşince rengini değiştirmeye başladı. Derimizde daha da sert etkileri olur. Nokta nokta düşeceği için korkunç. Yani düşürmek bile istemiyorum aslına bakarsanız.
Taşlı kartopu da şerefsizlik. YouTube Power Test kanalına bakar mısın?
Bakın şurası neredeyse pişti.
O ne Furkan?
Yenecek kıvama geldi diyebilirim. Biraz da kemiğe etkisini istiyorum. Çünkü eğer gerçek yoğunlukta yağarsa etinizi geçip kemiğe kadar gelecek sülfürik asit. Kemikte duracak.
Oli ya hayır.
Şurası resmen pişti.
Oğlum adam otobanda iki yüzde giderken atmıyorsun zaten onu. Böyle benim hatırladığım arkadaşlarımın yaptığı şuydu. Apartmanlı mahallelerde birinci bir kat, belirli bir katta işte ikinci, üçüncü katta hangi arkadaşın orada oturuyorsa onun camına pusulur. Ondan sonra arabalar dört yol ağzında falan durduğu zaman arkadaşlarımız atardı şerefsizler. Şıp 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 böyle üç tane dört tane pat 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 sonra saklanırlardı. Küfürler, kıyametler o arabanın içine inerdi adam haklı haklı. Küfürler ederdi. Çıldıranlar. Büyük şerefsizlik.
Bak şurası.
Derisi kızardı ya.
Evet, kızardı ve pişti. Bunun için otuz saniye yetti. Şimdi biraz sülfürik asit yağmuruyla Kimyasal atık anında bir sürü pamuklu bir daha da kötü bir
Pişirdi lan. Baba spor ayakkabı yokmuş ya. Neyse. Oo, burası hocam ölçümler atomların yaydığı dalgaların frekans yerlerini yüksek mühendisler ve mekanizma abi. Evet.